Çok büyük geçmiş olsun. Dün öncelikle sabah itibariyle Giresun'un batısında, daha sonra da Giresun'un doğusunda yoğun bir şekilde kendini hissettiren yağmurun sonunda hem sel hem de heyelan hem de karşılaştığımız tablo oluştu. Dün gece itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla buraya geldik. Şimdi de hem Çevre Şehircilik Bakanımız hem de Tarım ve Orman Bakanımız geliyorlar. Tabii buradaki tabloyu görünce dün verdiğim bilgilerde sabahleyin tablonun biraz daha ağırlaşabileceğini söylemiş idim. Ama şunu ifade etmem lazım. Yani buradaki hadiseyi ben de milletvekillerim de, milletvekillerimiz de, belediye başkanımız da, belediye başkanlarımız da, yani kimsenin bugüne kadar gördüğünü zannetmiyorum. Allah böyle bir afetten korusun. Yani dükkanlar birçoğu yarısına kadar, birçoğu tavana yakın yerine kadar toprak ve taş dolu. Ve bizim gördüğümüz Dereli. Doğankent'teki durumu da henüz kendi çıplak gözlerimizle görmedik. Orada da büyük bir sıkıntı olduğu söyleniyor. Dün gece verdiğim rakam itibariyle 12 kayıp vermiştik. Maalesef 12 kaybın ikisinin cansız bedenine ulaştık. Bunlardan bir tanesi jandarma evladımız şehit oldu. Bir tanesi de bir yine vatandaşımız, o da Espiye'de, Yeniköy'de hayatını kaybetti, şehit oldu. Ve şu anda 11 vatandaşımızı da arama, kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Trabzon'dan Ordu'ya kadar, Samsun'dan Rize'ye kadar gerek arama kurtarma ekipleri olsun, gerekse de bu büyük enkazın kaldırılmasını sağlayacak iş makineleri olsun, kamyonlar olsun. Bunların her birisi şu anda bölgeye seferber edildi. Ve yine aynı zamanda şu ana kadar 127 arama kurtarma vatandaşımız arama kurtarmada kurtarıldı. Şu anda helikopterle alınan vatandaşlarımız var. Özellikle Göce yolunda yayladan gelenler helikopterle alındılar. Orada bir 6 vatandaşımız kaldı. Bir iki tanesi çocuk.
Yine yukarıda, hemen buranın yukarısında bir düğün salonu. Düğün akşamdan itibaren onlar bir korunaklı alana alındılar. Ama yine helikopterimiz onları alacaklar. Kapalı yollar konusunda da gece yarısı gittiğimiz Tirebolu Doğankent yolu hala kapalı. Çünkü yol çöktü. Aynı zamanda burası kapalıydı. Şimdi arkadaşlarım haber verdiler. Bu yol açıldı. Biraz sonra iş makineleri de buraya gelmiş olacak. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şeydeki Tirebolu Doğankent yolunun 12. kilometresindeki 5 jandarmamızın bir de iş makinesi operatörünün düştüğü deredeki arama kurtarma çalışmaları da devam ediyor. Orada bir jandarmamızın şehit haberini söylemiştim. Diğerleriyle ilgili de arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Gece oraya da gitmiştik. İnşallah el birliğiyle, gayretle bu işlerin üstesinden geleceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da talimat verdiler. Sabah da kendilerine durumu erken saatlerde arz ettim. Tekrar geceleyin konuşmuş idik. Hatta buraya hareket etmeden önce de konuşmuş idik. Ve inşallah el birliğiyle büyük bir afet. İnsanın söyleyecek sözlerinin de çok aslında ilerisi gelmiyor. Çünkü bu manzara hakikaten deprem de gördüm. Fakat bu başka bir şey. Allah kimseyi böyle bir imtihanla sınamasın. Tekrar Dereli'deki tüm vatandaşlarımıza, Giresun'daki tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yani burada çok büyük bir can kaybının olmaması, bir vatandaşımız kayıp burada. Belki de tek tesellimiz ama hakikaten burada kullanılabilir durumda tek bir dükkan yok o bir ilçede. Yani bir tek dükkan yok. Hepsi tamamen tarumar olmuş. Onun için devletimiz bütün gücüyle beraber inşallah hem buralardaki yaraları saracaktır, hem vatandaşımızın yanında olacaktır. Bu sınavda inşallah, evet, şimdi üçüncü vatandaşımıza da ulaştık. Aşağı boynu yoğun. Burası da geceden beri bizim uğraştığımız Güce'de köylerden bir tanesiydi. Yasemin Özdemir isimli vatandaşımızın da naaşına ulaşıldı. Allah rahmet eylesin. Üç oldu yani. İnşallah sayıları artmaz. Tekrar geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Allah beterinden korusun inşallah.
Allah razı olsun.